Merhaba arkadaşlar, bugün bir duyuru yapacağım. Duyurunun ismini söyleyebilirim. Arkadaşlar bu duyuruda ben size bir şey söyleyeceğim. Siz de onu kabul etmek için yorumlara bir de beğenilere basmanız lazım. Evet arkadaşlar, 10 Temmuz'da köye gidiyorum. Evet arkadaşlar, 10 Temmuz'da gidiyorum. Gittiğim zaman da arkadaşlar güzel bir saklambaç videosu göndereceğim. Siz de eğer severseniz o saklambaç videosunu YouTube'a koyacağım. İstiyorsanız bu videonun altına evet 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 yazın. 15 tane evet gelirse yapacağım veya gelmezse de yapacağım zaten. Ben istiyorum yapmak. Ama arkadaşlar bir de şöyle bir sıkıntım var. Ben otobüsle gidiyorum. Köye uçakla gidecektik bugün. Ay bugün demişim. Demiş yanlışlıkla dedim. Gidiyorduk ama yanlış oldu. İşte o yüzden biz de 10 Temmuz'da gideceğiz. Bir saklambaç göndereceğiz. Beğenilere tıklamayı ve yorumlara evet yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.